Şu anda burada gitmesi lazım ama bak sesini de algılıyor ama şey olmuyor. İlginç.
Evet, artık başlayabiliriz. Tamamdır. Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar herkese. İkinci Bölümler arası turnuvasının kura çekimini başlatıyoruz şimdi. Eskiden bizimle olanlar biliyor. İşin nasıl ilerlediğini biliyorlar. Aramızda yeni olanlar için de çok kısaca anlatacağım. Şu ekranda gördüğünüz sağ taraftaki çember içerisinde 16 tane takımımız yer alıyor. Bunları rastgele sırayla seçip ve sol tarafta gruplarda yerleştireceğiz. Burada çıkan takımları tabii listeden çıkaracağız. Sonunda eğer süremiz olursa sorularınızı alabiliriz ama şimdilik biraz hızlı ilerlemeye çalışacağım. Eğer kimsenin bir sorusu yoksa veya herhangi bir görüntü veya sesli bir problem yoksa başlayabiliriz. Evet. Şu solda gördüğünüz gibi grupları yazdık. Sıralaması bu şekilde. A grubun birinci takımını seçeceğiz. Sonra B grubun birinci takımını, C grubundan bu şekilde devam edeceğiz. Sonra sırayla tekrar A grubunun beşinci takımı ve bu şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi birinci takım, yani A grubun birinci takımını seçiyoruz. Bakalım hangi takım? Evet, fizik bölümünü listeden çıkarıp kendi yerine yerleştiriyoruz. Devam ediyoruz. Gıda mühendisliği takımı B grubun ilk takım olarak yerini alıyor. Evet. Hem fizik bölümü hem gıda mühendisliği bölümü ilk defa turnuvamıza katılıyor. Kendilerine başarılar diliyoruz. Devam ediyoruz üçüncü takımla.
Evet, İnşaat Mühendisliği takımı. Geçen senenin turnuvanın şampiyonu kendisi ve C grubunda kendi yerine almış bulunuyor. Eğitim Fakültesi D grubun ilk takımı. İlk defa turnuvaya katılıyorlar. Fakülte olarak katılmışlar. Kendilerine başarılar diliyoruz. Devam ediyoruz. Evet, biyolojik bilimler A grubun ikinci takımı. Bilgisayar mühendisliği B grubun ikinci takımı. Evet, işletme bölümünün takımı ilk defa turnuvamıza katılıyor ve C grubunun ikinci takım olarak yerini alıyor. Beden eğitim ve spor takımı D grubunun ikinci takımı olarak. Evet, şimdiye kadar takımlarımızın sayısı 8'e inmiş bulunuyor. Devam ediyoruz 9. takımla. Yani A grubunun 3. takımı. Jeoloji Mühendisliği. Bir önceki turnuvamızda ikinci olmuştu. Gümüş madalyasını kazanmıştı. Şimdi A grubunda yerini alıyor. Devam ediyoruz. Elektrik ve elektronik mühendisliği. Bir önceki turnuvamızda üçüncü bitirmiş ve şu an B grubunda kendi yerini alıyor.
Bir sonraki takımımız Metalurji ve Malzeme Mühendisliği. İlk defa turnuvaya katılıyor. C grubunda. Ve Kimya Mühendisliği. Evet, gruplarımız yavaş yavaş netleşiyor. Son 4 takım. Havacılık ve Uzay Mühendisliği A grubunda. Evet. Endüstri Mühendisliği takımı B grubunun son takımı olarak ve son iki takım. Evet, Makine Mühendisliği bölümü C grubunda yer alıyor. Ve son olarak da Petrol ve Doğalgaz Mühendisliği takımı D grubun son takımı. Bu şekilde biraz büyüteyim, daha net görünsün. Gruplarımız bu şekildedir. Şimdi bir sonraki adımda yarın bu haftanın maç programını yayınlayacağız. Bu hafta cumartesi ve pazar bildiğiniz üzere turnuvaya başlıyoruz. Sorularınız olursa şimdi de sorabilirsiniz. Daha sonra kaptanlarınızla bize ulaştırabilirsiniz sorularınızı. Daha sonra grupta yönetici arkadaşlarımıza da sorabilirsiniz. Zaten her şeyi açık paylaşacağız. Bilgilendirmelere gerektiği zaman sizinle paylaşacağız. Teşekkür ederim katılımınız için. Gece bu saatte bizimle beraber buraya katıldığınız için teşekkür ederim. Bu şekilde bu yayını da sonlandırıyoruz. Herkese başarılar. Bol eğlenceli maçlar diliyorum.
Elinize sağlık hocam. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ve iyi akşamlar.
İyi akşamlar Yasar Hocam.